Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber mükemmel bir PUBG videosuna hepiniz hoş geldiniz. Kusura bakmayın, 2 gündür video çekemiyorum. Çekiyorum ama short videosu atıyorum. Niye? Çünkü 15 tatildeyiz. Biraz ben de çıkartayım dedim tadını. Çıkarttım beraber. Arkadaşlar 51 abone olduk. Şansınız, tıyaysınız. Arkadaşlar 51 olduk ya bir günde. Bakın 2 günde bak şeydim 36 idim. 2 günde iyi oldum. Teşekkürler arkadaşlar. Ronaldo'yu bu tarz sevmeyeceğinizi bilmiyordum. Böyle PUBG şeyi. Bir sürü desenler aydım. Şöyle tas desenleyeyim. Şöyle şaptayayım. Kıyafetler. Şöyle. Şunlar dostluk yer. Şunlar şöyle. Şaptayay, mastayay. Normal kıyafetler. Çanta. Çanta süsüm de var iki tane. Nereden? Ha, şu. Şunu bir yere yataydım. Şunu buyamadım. Hı. Tamam. Şuradan şunu alayım da. Arkadaşlar şurada da şöyle. Şurada da şu var. Şöyle mesela. Siyah desenlerime deyince şöyle var. Sonra çığıma şuradan M4 falan var. UVP, UC, SKS. Sonra <laughs> şu neydi unuttum. DBS desenler. MD. Buradan bir desenim yok. Sonra buradan hiçbir desenim. Buradan da yok. Arkadaşlar hemen şöyle oyunumuza geçeyim. Evet oynuyor. Durun Hadi be. Giysene oyuna. Oyuna değil. Oyuna değil. En sevdiğiniz oyun. Tabii ki de PUBG. Bunu bir. Hey bir 100 abone ya. Yüzümü gösteriyorum. Söylemiştim. Ama herkes diyor ki yüzünü göstermişsin. Arkadaşlar ben orada yüzümü gösterdim. Evet. Ama çok şey böyle. Gerçekten diyetmem yani göstereceğim her yerimi. Bak ya hadi. At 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 at. Bas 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 bas. Geçen gün 35 çiğaydım. Adam bana dedi ki nasıl bu tay çiğ dedi. Maşallah. Ölmeyisin artık. Ama canım biydi ya. Neyse. Arkadaşlar o özellik çok kötü ya. Sinir oyun. Bas bas şoför bas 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 bas. Şuradan bakayım. Hemen şuradan açayım şunu. Araba.
O senin şey daha iyi bak. Yemedi. Yayan artık. Uyumam orada. O ağacın arkasına geçti. Geçeyim, koşayım, hemen yatayım. Bas bas. Koş. Nerede bu? Neyse, bunu boş ver. Şunun yerine geç. Nerede bu? Sıkıyor. Ay. Değdirmeyi mi bilmiyorum? Ay, değdirmeyi mi bilmiyorum? Öğreteyim. Geliyor. Ama iki kişi. O hareketi duyanmasan. Arkadaşlar bu ne diyor ya? Ay, onda da. Öğreteceğim. Kimi aydı? Kimi mi çaydın? Kimi çaydıysan. Vay hay.
İyi şey. Bakayım. Niye hepsinde aynı şey var arkadaşlar? Ben dediğimde şu çamımız falan çayıysam ya da enerji %100 enerji, buna biçim bir reklam diyeydik. Şuradan bir iş sıktı. Nasıl ya? Hı. ATM. Taş. Van van van. Öldü. Gel ya. Nerede? Hata yaptım. Asıl o hata yaptı. <laughs> Hata yapmayacaksın. Bana kim sıkıyor? Evet, aynı. Tek vuruş daha içen bekle. Nerede? Çık. Çıkart. Ya çıkart işte. Ağlama. Bak. Ben kim baydım da onun çiğ değil be?
Tanti. Hadi arkadaşlar, değil tanayım taramayı. Hadi M24'te dayı görev yapıyorum. Ye artık. Artık ye. Heh. Çek. Çok mermi yok. Adam nereden sıkıyor? Ayaydı. Ha, öldüm. Heh. Bas. Ben oraya yürüyeceğim mi? Hayır. Hayır. Değil ayağım. Ayağım dik buradan. Ne? Ayağına bayıl.
Saçma ama ya, neyse. Arkadaşlar sen gitme ya. Pat atıyorum. Ölüyorum. Önemli yer neymiş? Bakayım. Çiğ pop. Typus yiyeyim. Evet. Otomatik kardeşim ya. Başta yok mu? Bir buya mı? Buya çok fazla. Yani hepsini yendim. Öyle diğer adam daydı. Bana şey bastı arkadaşlar. O da bastığı anda öldüm. Başta yok mu? Bakıyoruz. Hadi. Ay. Çok korkunç bir şey yok. Demiştim zaten videoda. Ben ondan korkuyorum diye. <laughs> Vur ya. Oy. Öldüm öldüm demiştim burada. Kesin ölmüştüm arkadaşlar demiştim. Vur. Oy. Başta vay kesin. Not time.
Burada ne oldu hiç anlamadım. Sonradan oldu. Ne olduysa arkadaşlar. Tekrardan değil. Değil diyor. Şuna bakın, bak bak. Nasıl gördüğümü işte. Benim canım bir adam burada. Adamın canı demiş. Ben deniyorum bir şeye. Arkadan değiyor adam. Ben vuramıyorum. Sonra çet atış ölüyor. Neyse arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Arkadaşlar bay bay. İyi oynadık arkadaşlar. Çok iyiydi.